Hepinize merhaba arkadaşlar. Yardımcı Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl fotoğraflarınızın arka planını silip yenisini koyarsınız onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar tarayıcınıza geliyorsunuz. Buradan remove nokta B G yazıyorsunuz. Siteyi açıklama kısmına koyacağım zaten. Yazdığınız şu şekilde gördüğünüz gibi. Yazdık arkadaşlar. Sonra burada gördüğünüz gibi upload image var. Yani fotoğrafınızı buraya yüklüyorsunuz. Arkadaşlar eğer fotoğrafınız yoksa şu alttakilerden bir tanesini seçebilirsiniz. Benim fotoğrafım olmadığı için şuradan bir tane seçtim. Evet, ben önceden yapmıştım. Şunu bir kaldırayım alttan. Evet, gördüğünüz gibi geldi fotoğrafımız, arka plana gitti. Buradan arkadaşlar şu edit kısmına tıklıyorsunuz. Şöyle tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan isterseniz kendiniz Google'dan bir tane arka plan aratıp yapabilirsiniz. İsterseniz de buradan bir tane seçebilirsiniz. Şöyle. Şunu seçelim mesela. Evet arkadaşlar, geldi gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar Download'a basıyorsunuz. Burada arkadaşlar geldi gördüğünüz gibi. Fotoğrafı paylaşmak isterseniz buraya basabilirsiniz. Ama biz paylaşmayacağımız için şu alttaki Download Image butonuna basacağız. Şu beyaz butona basıyoruz. Ve indirdi gördüğünüz gibi. Açalım şimdi. Ben önceden de indirmiştim. Gördüğünüz gibi fotoğrafımızın arka planı değişti. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.